Gençler herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda orijinal yayınlarından çok sağlam bir fonksiyon sorusu çözeceğim. Sizlerden ricam ilk başta mutlaka bir videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın arkadaşlar. Ve video sonunda mutlaka bu soru hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmında belirtin. Gerçekten merak ediyorum görüşlerinizi. Ben de şimdi lafı fazla uzatmadan sorunun çözümüne geçeyim. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu veriliyor. A ve B sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere f'de x eksi b bölü a'nın b çarpı x artı a şeklinde olduğunu, f'de a bölü b'nin de b kare artı b olduğunu biliyorsak f'de b kaçtır? Şimdi gençler büyük ihtimal birçoğunuz şunu yapmış olabilir. F'de x eksi b bölü a, f'de a bölü b. Yani içeridekileri birbirine eşitleyip x eksi b bölü a eşittir a bölü b'ye. Buradan arkadaşlar x'i yalnız bırakıp x'i yalnız bıraktıktan sonra bunu a ile toplayıp b ile çarptığınızda sonucun b kare artı b olduğunu biliyorsunuz. Şimdi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanlış değil. Ama ben size burada farklı bir düşünceyi de göstermek istiyorum. Şimdi sizin burada aslında bu eşitlemeniz aslında bir eşleştirme yapmanız anlamına gelir. Yani siz içeridekileri eşitlediğinizde otomatikman dışarıdakilerin de eşit olduğunu kabul ediyorsunuz. Ki zaten de öyledir. E, tersten bir düşünceyle dışarıdakileri eşleştirdiğinizde otomatikman içeridekiler de eşleşir arkadaşlar. Yani siz b çarpı x artı a'yı b kare artı b yaptığınızda otomatikman artık iç kısımlar x eksi b bölü a, a bölü b'ye eşit olur. Yazıyorum hemen. X eksi b bölü a eşit olmalı a bölü b'ye. E pekala şimdi şuraya dikkat edin gençler. B kare artı b dediğim şey b çarpı b artı b olarak yazılabilir. E b'nin sıfırdan farklı olduğunu biliyorsam burada b ile sadeleştirdim. Artı a'yı da öbür tarafa yollarsam x dediğim şey b artı bir eksi a olarak karşıma geldi. E burada x'in eşitini hemen burada yerine yazarsam b artı bir eksi a eksi b bölü a dediğim şey a bölü b'ye denk. E pekala eksi b ile artı b birbirini götürdü. B eksi a bölü a eşit oldu a bölü b'ye. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam a kare olarak karşıma geldi. Şimdi sorunun güzel kısmı da bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıp edip farklı yollardan da yapsanız şu eşitliği elde ediyorsunuz. Bunda herhangi bir problem yok. Ama bundan sonra arkadaşlar elimiz kolumuz biraz bağlı. Neden hocam? Sadece bir tane eşitlik elde ediyorsunuz. Ama iki bilinmeyeniniz var. E şimdi siz buradan A'yı B'yi kafanıza göre bulamazsınız ki. Burada bir problem var. Şimdi ben burada A'yı B'yi nasıl bulacağım? Yani A'yı B'yi bulabilmek için iki bilinmeyen varsa en az iki tane denklem olmalı. Ama elimde şu an o kadar denklem yok.
İşte bu kısımda da arkadaşlar A ve B'nin tam sayı olduğunu kullanacağız. Hatırlayın, mat birde çok yaparsınız. Herhangi bir ifadenin tam sayı olduğunu biliyorsanız tam sayı olma kriterlerini incelersiniz. E onu da incelemenin en güzel yolu herhangi bir tanesini yalnız bırakmaktır. Eşitliğin sol kısmında B'yi yalnız bırakırsak B parantezinde B eksi A dediğim şey A kare olarak karşıma gelir. Buradan da B'yi çekersem A kare bölü B eksi A olarak elde ederim. Şimdi gençler siz burada B'nin tam sayı olduğunu biliyorsunuz. E B tam sayıysa buradaki payda payı tam bölmek zorunda. Şimdi dileyenler bundan sonra polinom bölmesi yapabilir. Yani A kareyi bir eksi A'ya bölüp buradaki gerekli işlemleri yapıp ifadeyi öyle de düzenleyebilir. Dileyenler de alt tarafı üst tarafı biraz benzetebilir. Şimdi A kare var, bir eksi A var. Şimdi siz üst taraftan bir, bir çıkartıp bir de bir eklerseniz bakın ifade şöyle olur. B dediğim şey A kare eksi bir bölü bir eksi A artı bir bölü bir eksi A. Şimdi gençler A kare eksi bir dediğim şey A artı bir çarpı A eksi bir olarak yazılabilir. Ya bakın A eksi bir ile bir eksi A sadeleşir. B dediğim şey eksi A eksi bir artı bir bölü bir eksi A olarak karşıma geldi. Dediğim gibi bunu polinom bölmesi yaparak da bulabilirdiniz. Şimdi B'nin tam sayı olduğu biliniyor. E bakın şurası da bir tam sayı. O zaman arkadaşlar burası da bir tam sayı olacak. E buranın tam sayı olma kriteri de buradaki bir eksi A'nın biri bölmesi lazım. Yani bir eksi A dediğim şey birin böleni olacak. Bu durumda bir eksi A dediğim şey ya bir olur ya da bir eksi A dediğim şey eksi bir olur. Buradan arkadaşlar A'yı sıfır elde ederim. Buradan da A'yı iki olarak bulurum. E ben biliyorum ki A ve B sıfırdan farklı tam sayılar. Demek ki A sıfır değilmiş. Bu durumda A'yı iki olarak bulduk. E A iki ise B'yi de bulabilirim. E bakın şurada yerine yazayım. B çarpı bir eksi A dediğim şey A kareydi. E ben A'yı iki olarak bulmuştum. Bu durumda B çarpı eksi bir dediğim şey ikinin karesi dört olarak geldi. Buradan da gençler B eksi dört olarak bulundu. Bunu da bir gösterelim. B eksi dört oldu. E, A'yı B'yi bulduğumuza göre soruyu da aslında çözdük arkadaşlar. Bakın şuraya biraz düzenleyelim. Şu kısmı biraz silelim, yerimiz kalsın. Şimdi şu kısım var arkadaşlar. F'de x eksi b bölü a'nın b çarpı x artı a olduğunu biliyorduk. Hemen yazalım. F'de şurayı düzenliyorum. F'de x eksi eksi dört artı dört bölü iki eşit olacak. Eksi dört çarpı x artı ikiye. E ben F'de b'yi yani F'de eksi dördü bulmak istiyorum. E şu kısmı eksi dört yaparsam İçeriye eksi dört yaptığım zaman x artı dört bölü iki eksi dörde eşitlersem buradan arkadaşlar x yerine eksi on iki yazmalıyım. E, eksi on iki de burada yerine koyarsam eksi dört çarpı eksi on iki artı iki yani eksi dört çarpı eksi on, eksi dört kere eksi on da artı kırk olarak geldi arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Yani dediğim gibi kağıt üstünde sadece bir fonksiyon sorusu ama neler neler kullandık arkadaşlar. Ben hiç kolay bir soru olduğunu düşünmüyorum. Hemen yıldızımı atıyorum. Umarım çözümüm açıklayıcı olmuştur. Kafanıza yatmayan bir şey varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğince açıklamaya çalışırım. Soru hakkındaki görüşlerinizi dediğim gibi mutlaka yorum kısmında da bekliyorum gençler. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.